Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Türkiye keşfetine düşmek için video çekiyoruz. Gün 1 ile karşınızdayız. Şimdi videoya başlamadan önce, esas konuya başlamadan önce kendi takipçilerime birkaç bir şey söylemek istiyorum. Kendi takipçilerimle 2 gün önce canlı yayın yaptık ve bu dileğimi onlara söyledim ve beni bu konuda destekleyeceklerini söylediler. Şimdi biz artık bundan sonra bütün videolarımızda Türkçe konuşacağız. Türkiye hakkında, Türk akımları, dizileri, Türkiye ile ilgili sevdiğimiz şeyler, anlamadığımız şeyler vesaire vesaire. Ve Türk kardeşlerimize ulaşmaya çalışacağız. İlk önce kendimi tanıtayım. Kendi takipçilerim tabii ki kanalda olan takipçiler tanıyor da. Ben Ofelia Aliyeva. Bu da benim minik kızım Esnat Feretzade. <laughs> Şu an o kadar komiğime geliyor ki böyle konuşmam. <laughs> Şimdi arkadaşlar, benim bu ikinci kanalım. Daha doğrusu kızlarımın kanalı. Bir süredir biz birlikte paylaşım yapıyoruz burada. Kendi esas kanalımın 300K'ya yakın bir takipçisi var. Şimdi biz Azerbaycan'da yaşıyoruz ve kendi ülkemizde iyi bir tanınırlığımız var. Hem TikTok üzerinden hem YouTube üzerinden, büyük bir kısmı YouTube üzerinden tabii ki. Hem Instagram üzerinden. TikTok'ta yarım milyonluk bir takipçi kitlemiz var. Şimdi Türkiye kitlesi mi nasıl söylüyorlar onu bilmiyorum. 4 yıl boyunca Türk Lisesi'nde okudum. Yıllardır Türk dizileri izliyorum ama böyle konuşunca olmuyormuş, garip oluyormuş, zormuş yani. Neyse. Şimdi bugün Allah birlikte makyaj yapacağız ve makyaj yaparak birbirimizle tanışacağız. Daha sonra diğer videolarda Türkiye ile ilgili sevdiğim şeyler, Türk dizileriyle ilgili yorumlarım, Türk insanlarıyla ilgili yorumlarım. Tabii ki sizi seviyoruz. Biz kardeş ülkeyiz ve sizi sevdiğimiz için sizinle tanışmak istiyoruz. Adeten sizin Türk YouTuber'lara, Türk TikToker'lara bizim bütün Azerbaycanlılar bakıyor. Ama hiç Azerbaycanlı bir YouTuber'a bakan Türk gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü biz sizin keşfetinize düşemiyoruz. Böyle bir keşfet sorunu var. Bakalım eğer bunu kırabileceksek biz de Türk kardeşlerimizin karşısına çıkmak için çabalıyoruz. Gün birle karşınızdayız. Şap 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 şap. Şimdi arkadaşlar bugün hem makyaj yapacağım, hem bunu neden istediğimi, nasıl yapacağımızı. Tabii ki bu ilk video ve bu video çok az Türk'ün karşısına çıkar diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir geriye atalım.
Ofeli bu düşmez mi?
Ne düşmez mi?
Bu.
Sen tepiklemezsen düşmez.
Tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bizim ahalimiz 10 milyon civarı, artmış da olabilir şu an, en son öyleydi. Ama Türk ahalisi, bunun daha iyi bir anlamı, eşleşmesi varsa lütfen yorumlarda yazın. 80 milyon. Şimdi benim burada 300K takipçim YouTube'da, yarım milyon takipçim TikTok'ta, bir 100 bin gibi takipçim de Instagram'da var. Ve ben Türkiye'de 2 milyon takipçisi olan bir YouTuber, TikToker'la aynı derecede tanınırlığa sahibim. Çünkü bizde az, size nispette daha az insan sayı olduğu için bizim vatanımızda takipçilerimiz sizden az olsa bile kendi ülkemizde 2 milyon takipçili bir YouTuber kadar tanınıyoruz. Ama dediğim gibi biz Türk dizilerini çok seviyoruz. Bu arada dışarı çıkacağım. Bugün çilek makyajı yapmaya çalışacağız. Yapacağım diyemiyorum. <laughs> Çalışacağız çünkü ilk kez deniyoruz. Dışarıya çıkacağım için ilk önce CeraVe'nin bu güneş kremiyle başlıyorum. Evet, biz çocukluğumuzdan beri hep Türk dizilerine bakarak büyüdük. Hatta ben o kadar seviyordum ki annemi beni Türk lisesine okumaya gönder diye mecbur etmiştim ve gerçekten de başarmıştım. Evet, yani hep bir Türk dilini mesela biz Türkçe konuşmayı beceriyoruz, Türkçe anlıyoruz, Türkleri seviyoruz, dizilerine dediğim gibi bakıyoruz, influencerlarını izliyoruz, YouTuber'larını izliyoruz ama hiç Türk kardeşlerimizin bizden haberi olmuyor. Ve ilk Azerbaycanlı YouTuber olarak bunun için çabalama kararı aldım. Eğer gerçekten şimdi benim kendi takipçilerim arasında ben Türk'üm deyip yalan atacak olanlar var, bunu biliyorum. Ama gerçekten Türk olup da Türkiye'den bize şu an bu videoya bakan birisi varsa yazmanızı gerçekten çok isteriz. Hatta bu keşfet durumunu düzeltmek için şimdi ben Türkçe ayları da iyi biliyordum da şimdi unutmuş bulunmaktayım. Ağustos'tan önceki aylarda, önceki 2 aydan birinde Türkiye'ye gelmeyi düşünüyoruz. Gelip ama oraya gelene kadar Türk kardeşlerimizle buradan tanışsak çok çok daha iyi olurdu tabii ki. Kendi takipçilerimden de şöyle bir ricam var. Şimdi onlar Türkçe anlıyor ama Türkler Azerbaycanca anlamadığı için ben mecburen o keşfeti kapmak için Türkçe konuşmam lazım. Kendi takipçilerimden de küçük bir ricam var. Lütfen bizim konseptte, bizim içerikte video çeken, bütün Türk YouTuber'ların aile içeriği çeken, oyun, yani böyle nasıl söyleyeyim, iyi örnek olan YouTube kanallarının yorumlarında bizim OAFC ailesini tanıtmanızı çok isterim. Kendi takipçilerimden ricam bu.
Şimdi arkadaşlar biz yazın değil mi? Bizde yaz ilkbahar gidiyor. Biz yazın Türkiye'ye gelmeyi düşünüyoruz. Ben daha önce bir kere Bodrum'da, iki kere İstanbul'da oldum. Esnat hiç olmadı. Bizim ailevi durumlar da biraz karışık. Onları da anlatacağım zamanla, Türk keşfetine düştüğümüzü fark ettiğim anda artık gerçekten ciddi bir açıklama vereceğim. Şimdi siz diyeceksiniz ki senin yaşın kaç, başın kaç, senin nasıl kızın oluyor?
Adıyla.
Oluyor. Onu da dediğim gibi ileride Türk keşfetine düşmeye başladığımızda anlatacağım Türk kardeşlerimize. Efendim aşkım.
Ben sana makyaj yapayım mı?
Yok hayır hayatım. Şu an bu riski göze alamam.
Neye?
<laughs> Hayır, bunu daha yeni çektik ama hayatım, daha yeni bu videoyu çektik. Evet. Efendim?
Onda ben sana pomada sürüyorum.
Yok hayır hayatım. Birazdan. Tamam mı? Bunu bitireyim. Evet, ten makyajıyla şimdi cildime başlıyorum. Çok koyu bir şey sürmedim yüzüme. Yani fondöten sürmedim. Bu CC krem gibi BB krem. BB krem sürdüm yüzüme. Cilt tonumu eşitlemesi için buradan kendime bakıyorum şu an. Kimle konuşuyorum kızım? Oyuncak bebeğiyle konuşuyor. Bizi ilk videodan deli sanmayın diye <laughs> söylüyoruz. Eğer bu video gerçekten Türk kardeşlerimizin karşısına çıkarsa o kadar mutlu olurum ki, yani ilk videodan, tabii ki ilk videodan başaracağımızı umut etmiyorum.
Ben de.
Umut ediyorum da düşünmüyorum, inanmıyorum ama çabalamak başarmanın yarısıdır değil mi? İnanmak, çabalamak, hareket etmek başarmanın yarısıdır. Evet, cilt tonumu eşitlediğimi düşünüyorum şu an. Ve karşınızda konuşurken normalde ben 4 yıldır sosyal medyadayım ve dediğim gibi kendi ülkemde fenomen olarak geçiyorum artık. Ama niyeyse kardeş ülke için video çektiğimi düşündüğüm zaman bir utanma geldi bana. Sana da geldi mi Esnat? Utanma.
Evet.
Esnat şu an ne konuşacağını bilmiyor. Şimdi göz altlarımı beyazlatıyorum. Çilek makyajında bronzer, sonra böyle koyu bir makyaja gerek yok. Becerdiğimiz kadar soft bir şeyler yapmamız lazım.
Burada kırmızı hiçbir şey yok ama.
Evet, kırmızıya gerek yok zaten şu an için. Şimdi arkadaşlar,
Sen dedin çilekli yapacağım.
çilek için buralarım çilek olacak ama. Rujumun çilek olmasına gerek yok ki.
Bundan mı yapacaksın?
Evet. Şimdi göz altlarımı beyazlatıyorum. Bu arada Türkiye ile ilgili sevdiğim ve sevmediğim şeyleri anlatmaya başlayayım. Eğer dediğim gibi hiç umut yok şu an ama eğer olursa Türk kardeşlerimizden bu videoya bakan olursa siz de bizim hakkımızda sevdiğiniz şeyleri ve sevmediğiniz, anlamadığınız şeyleri yazarsanız çok mutlu olurum.
Bir dakika, bu oldu mu? Oldu. Evet. Bence oldu.
Bakış.
Dediğim gibi çok koyu bir... Ne yapıyorsun? <laughs> Esnaf ne kadar güçlü, görüyor musunuz? Bir daha göstersene. Tamam tamam, çok sıkma sıkma sıkma, bırak bırak. Evet, çok böyle ağır bir cilt makyajı yapmama gerek yok. Cilt makyajımı hafif tutuyorum. Bununla işimiz bitti. Bunlarla da işimiz bitti. Efendim.
Arkadaş demiyor.
Arkadaşlar da evet.
Arkadaşlar son bir şeye video çekeceğiz bundan sonra.
Şimdi geçiyorum neye? Kaşlarımı sabitleyeyim ilk önce. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben daha önce 2 kere İstanbul'da oldum. Tabii ki her yerini İstanbul'un 2 kere gitmekle gezip bitirmek mümkün değil tabii ki. Ama Topkapı Sarayı'dır mesela. Deniz kenarı o sizin manzaralı köprünüzdür, vapurdur, metrolardır, işte restoranlardır. Bir gezmişliğim var ve Türkiye'ye gittiğimde oraya o kadar aşık olmuştum ki hiç beni geri döndüremiyordular yani. Orada kalmak için kendimi resmen feda ediyordum az kalsın. <laughs> Ama tabii ki böyle bir şey mümkün değil. O zaman yaşım da küçüktü, 17-18 gibi. Şu an 22 yaşındayım bu arada. Bir yaştaydım ve geri dönmek istemiyordum. Hatta orada bir dizi setine denk gelmiştim ve oyuncuların o oyunlarını mı, dizi seti ortamını mı desem o kadar beğenmiştim ki oradan hiç ayrılmak istemiyordum ve oyuncu olma kararı almıştım. Hatta bir yere kadar da Azerbaycan'dan geldiğim için bir ilgi olmuştu bana karşı ama tabii ki orada kalamazdım. Kendi okulum ve kendi burada kurduğum bir sosyal medya düzenim vardı. Geri dönmek zorunda kaldım. Tabii o zamanlar bu kadar tanınmıyordum. Şimdi sokağa çıktığımda 10 kişiden 6-7'si tanıyor. Ama yani düşündüm ki orada kalıp oyunculuğa sıfırdan başlamaktansa kendi sosyal medya deneyimlerimi burada artırmak çok iyi olur. Ve geri döndüm. Şimdi İstanbul'un yemeklerini denedim oradayken ve midyeyi aşırı beğendim. Hatta şu an <laughs> bu videoya başlamadan önce ben de evde dalga geçiyorlardı. Videoyu açarsın şöyle söylersin arkadaşlar, ben oraya geldiğimde mide yedim. Mideyi de doğru söyleyemiyorlar evde. Midye yedim, midye denedim.
Mide.
Evet, midye denedim ilk Türkiye'ye geldiğimde. Hatta ilk uçaktan düşüp sokağa girdiğim an, ilk böyle kalabalık sokağa girdiğim an midye denemiştim. Çünkü burada Türk dizilerinde midyeyi öyle bir seviyorlar ki mesela iki aşık yol gidiyor. Mesela karı koca yol gidiyorlar. Midye, bana midye alır mısın? Koşuyorlar hemen midyeciye. İşte o Türk dizilerinden esinlenip koşmuştum ben de midyeciye.
Bakayım sana. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim hayatım.
Midyeyi beğenmiştim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Hatta o kadar övüyorum ki çocuklarım da hep şey diyor, Türkiye'ye gittiğimizde biz de dener miyiz diyorum, deneriz yeniden. Daha sonra döner yemiştim ama yalan söyleyemeyeceğim. Döneri o kadar da çok beğenmedim. Çünkü umarım dediğim gibi Türk kardeşlerimizin keşfetine düşeriz. Ne zaman siz bize misafir gelirseniz benim sizi ağırlamak gibi bir durumum söz konusu olursa burada dönerler çok harika yapılıyor. Bir etin tadıyla oradaki etin tadı arasında fark vardı. O yüzden ona çok iyi bir puan vermedim ama midyeye gerçekten bayılmıştım. Şimdi çilek makyajı yaptığımız için yanaklarımızın pembe olması gerekiyor. Bunun için iki tane allığım var.
Pembiş pembiş olmak gerekiyor.
Bir şu Rare Beauty'nin şu allığı, bir de Maybelline'in şöyle bir allığı var.
Biliyor musun Asım bu? Bunu.
Hangisini?
Bu çok sık. Bu kırmızı bak, kırmızı çilek oluyor.
Tamam. Tamam, ikisini de bir elimde deneyelim. Hangisi daha güzel olursa.
Olur mu ben senin de deneyim onu?
Bir saniye. Şimdi bunu iyice bir sürmem lazım kamerada. Şimdi bunun rengi bu.
Ben süreyim.
Sür, tamam. Buraya sür böyle. Evet. Diğerinin rengi ise bu. Hangisi olur?
Bence kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet. Bu ama pembiş.
Tamam, o zaman kırmızı allıkla yapıyoruz çilek makyajına. Ama bunun şöyle bir sorunu var. Bunun dozunu kaçırdığınızda çok kırmızı oluyor. Umarım o dozu tutturabilirim bu defa. Şimdi fırçada kalanla... Aa, bakın işte çok kırmızı oldu. Esnat, neden böyle yaptın?
Arkadaşlar kırmızı çilek oluyor. Düz demiyor muyum? Aa.
Ama bu çok oldu aşkım.
Çok olmadı ama. Çünkü çok sürdüm. Böyle sen görmüştün onu.
İyi ki fırçada kalanı sürmüşüm. Düşünün şimdi bunu yeniden buraya dokundursam neler.
Aslında Ofelia.
Pantolonum da bak. Pantolonum şu an allık oldu.
Ofelia. Sana söz diyeyim.
Efendim.
Bak
Sana söz diyeyim. Söyle bakalım.
o şey var sürüyorsun. Ondan sende var. Ha.
Aşkım ben seni anlamıyorum. Sen Azerbaycanca konuş.
Hayır. Sen sürme.
Evet.
Onu sür.
Arkadaşlar bu oldu mu? Ben bunu dağıtamadım sanırım. İyi dağıtamadım.
Bakayım. Bakayım. Tatlı.
Dağıttım mı?
Evet.
Bir tarafı iyi, bir tarafı değil. Benim şu an bunun için aynaya bakmam lazım, bir saniye.
Çek gittim bir.
Evet, aynaya baktım geldim ve bence bu kadar pembelik iyi. Yeterli bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu çilek makyajında Parıltıya, pırıltıya becerdiğimiz kadar çok yer vermemiz lazım. Çünkü zaten koyu bir şey kullanmadığımız için bence becerdiğimiz kadar parlak olmamız lazım. Yani benim gördüğüm videolarda çilek makyajında highlighter'ı bayağı bir bocalıyordular. Biraz burnumun ucuna, biraz şuralara, biraz da şuraya sürdüm. Bence bu kadar yeterli. Şimdi geldik dudak kısmına. Çilek makyajı denince herkesin aklına şu gelebilir. Şimdi eğer yanaklarımız pembe olacaksa, parlak olacaksa rujumuz da pembe ve parlak olmalı. Pembe ne bulduysam yanımda getirdim. Şöyle bir Kiko getirdim yanımda.
Ben seçeyim mi?
Şöyle bir Kiko getirdim. Birlikte seçelim, olur mu? Şöyle bir Kiko getirdim. Bunların hepsini düşündüm ki çilek makyajında kullanabilirim diye. Şöyle iki tane bu lip gloss, bu lip oil. Bilmiyorum şimdi hangisi uygun olursa.
Ben diyeyim mi aslında?
Bir tane de şöyle parlak bir gloss getirdim. Gloss kullanmazsak diye iki tane pembe ruj getirdim. Bu da dudak şişirici. Ama o kadar güzel ki gerçekten vurduğunuzda çok iyi gözüküyor.
Ben diyeyim mi?
Söyle.
Bence bakın arkadaşlar, siz bir pembe oldukça yanağım pembiş.
Evet, yanağım pembiş.
Kırmızı kırmızı. Kırmızı olarak bu.
Bunu mu kullanayım?
Evet.
Ama bunun hiç parıltısı yok. Çilek makyajında.
Onda bu.
Bunu mu? Tamam, o zaman bu diamond olanı, kristal olanı kullanacağız.
Gözünün üstüne bir şey sürecek misin?
Hayır, gözüme bir şey sürmek için geç kaldım. Şimdi Kiko'nun bu dudak kalemiyle şuraya bakarak, şuraya değil. Burada bir sivilcem çıkmış, kusura bakmayın. Bu kalemle şimdi dudağımı çerçeveliyorum. Bu çerçeve olayını kim akım yaptıysa...
Açın.
Yok, açacağım şimdi, dur. Aa, ne oldu buna? Allah.
Oldu.
Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Görün, şuna bakın. Çok kötü oldum şu an. Neden hep pahalı şeyler böyle oluyor ya? Neyse, dudağımı çerçeveleyeyim. Bu dudak çerçeveleme olayını kim çıkardıysa artık ruj sürdüğüm zaman dudağımı çerçevelemediğimde kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki o makyaj olmamış gibi hissediyorum. Acaba bunu artık yavaştan çıkarsak mı listemizden? Her ruj dudak kalemiyle yapılmak zorunda değildir.
Evet. Bakayım dudağımı güzel çerçeveledim mi? Zaten bu şimdi gloss'un altından çok bilinmeyecek ama yine de çerçeveledim. Bir de bunu kapatmam lazım. Çok gıcık oluyorum şu an bunu. Evet. Çerçeveledik.
Kim sana?
Bak bana. Şimdi teşekkür ederim.
Çok güzel.
Sen de öylesin. Sen makyajsız güzelsin. Bunu sürüyorum. Hazırsanız.
Çok şükür.
Ama zaten bu dudak şişiriyor hayatım. Şuraya bakayım bir.
Bir şey
Evet. Oldu mu? Bence oldu.
oldu bakayım.
Evet. Allık makyajımız. Çilek makyajı diyemiyorum artık buna.
Gözüme benzer bundan sür.
Artık onun için geç hayatım. Bence böyle sade iyi.
Tamam.
Söz veriyorum gelecek sefer çil yapacağım. Bu çilek makyajında çilin olması lazım ama esas şöyle söyleyeyim. Esas gereken malzemem yok çilek makyajı için. Çilek, sen şöyle düşünün. O yabancı videolarda üstü böyle delik delik olmayan çilekler var ya, o makyajdan düşünün.
Aa bildim.
<laughs> Olur mu?
Bak afuş. Bak bunu kafaya bir şey basıyorsun, götürüyorsun, yapıyorsun.
Yok hayır, işte o yok hayatım. Neyse, çilek makyajım hazır oldu. Bu bizim Türkçe konuştuğumuz ve Türk kardeşlerimizin keşfetine düşmek istediğimiz için ilk videomuzdu. Eğer saçmaladıysak, çok heyecanlandıysak, eğer konu direkt buradan buraya saptıysa kusura bakmayın. Gerçekten çok heyecanlıyız. Yıllardır içerik üretmeme rağmen hiç yabancı takipçiler için içerik üretmediğim için gerçekten bir heyecan geçirdim. Umarım bundan sonraki videoda Türk dizilerini yorumlamayı düşünüyorum.
Evet.
Çünkü çok sıkı takipçisiyim. Hangi dizileri yorumlamamı istersiniz lütfen yorumlarda yazın.
Video beğendiyse abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyse kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.